Ee, Mahmut Sami kardeşim.
Evet hocam.
Şimdilik e, Fider bir doksan iki on üç yani bara bir ayrıcısında çalışma yapacağım.
Evet hocam.
Bir bakım çalışması.
Evet hocam.
Onun için bana gerekli olan manevraları yapar mısın?
Yapabiliriz hocam. Şu an bizim hocam şu an bizim on üç numaralı ayrıcıda çalışma yapabilmemiz için bizim bara biri boşaltmamız lazım.
Anlatarak.
Bara biri boşaltmamız için de gerekli olan işlemler burada senkronize edip devreyi bara biri devreden çıkartıp boşaltmamız lazım.
Başkanım anlatarak yap.
Bunun da
Yani sonuna kadar anlatma.
evet, şu an şu an kuplaj ayırıcılarını açıp devreyi ilk baş itibariyle senkronize edip devreyi senkronize edip bara biri boşaltmamız lazım.
Hem anlat hem uygula.
Buradan hemen frekans ayarlarını ayarlıyoruz.
Önce tabi bara biri birleştirip sonra boşaltıyorsun değil mi?
Evet, bara birleri birleştirip sonra boşaltmamız lazım.
Bara bir, bara iki.
Şu an buradan gerilimi de ayarlıyoruz. Senkronizasyonumuzu tamamladıktan sonra kuplaj kesicimizi kapatıp devreyi paralele alıyoruz. Devreyi paralele aldıktan sonra bizim bara biri boşaltmamız için bara bir üzerindeki olan fidelerimizi bara ikiye aktarmamız lazım. Hemen buradan ayrıcılarımızı kapatıp öbür ayrıcılarımızı açıp bara biri kuplaj kesimi açarak devreden çıkartıyoruz.
Çok güzel.
Hocam şu an siz bana diyorsunuz ki bu elli üç on üç numaralı ayrıcıda benim çalışma yapmam lazım.
Başkanım şu an ayrıcının kesici tarafında enerjimiz var. Orayı da kesmemiz gerekiyor.
Evet. Evet hocam. Şu an onu kesmemiz için hocam bizim transfer barayı devreye almamız lazım.
Çok güzel.
Transfer baramızı ilk baş ayrıcılarımızı kapatıp enerjileyip enerjiledik hocam. Buradan kesicimizi kapattığımızda transfer baramız şu an fide birimizi beslemekte durumda. Bizim sorun hocam.
Başkanım burada bir şey sorabilir miyim? Şimdi derler ya hani e, ayrıcı yük altında açılıp kapanmaz.
Evet hocam.
Şimdi bunu da anlatır mısın? Açıklık getirelim.
Hocam ayrıcı Hocam ayrıcıyı kapatmadan önce bizim yapmamız gereken işlem kesicileri kapatmak.
Şu an ayrıcıyı nasıl kapatabileceğiz? Ya da nasıl açacağız?
Bundaki de amaç kesicilerin görevi yük altında açma kapama yapabilme özelliğine sahip.
Yok yok. E, yani e, enerji var mesela. Bara şey, şu ayrıcıları açtınız ya, kapattınız ya.
Evet hocam.
Neye dayanarak kapattınız o ayrıcıları?
Hocam neye dayanarak kapattık? İlk baş yük olmadığına dayanaraktan kapattık hocam.
Neye?
Yük olmadığına dayanaraktan ayrıcılarımızı kapattık hocam.
Başkanım şöyle e, yük var yalnız biliyoruz elektrik çok akıllı olduğu için bir de hızı çok hızlı.
Bir nötron akışı olmasın diyor, elektron akışı olmasın diyor.
Hayır. Bir paralel devresi olduğu için zaten orada.
Evet hocam.
Yani onu sen e, mesela açarken veya kapatırken ayrılmaya başladığında diğer, diğer yolu takip edeceği için sıkıntı olmayacak.
Evet hocam. Aynı, aynı dediğiniz gibi.
Devam edelim.
Şu an bizim elli üç numaralı, on üç numaralı ayrıcımızda bakım çalışması yapabilmemiz için onun üzerindeki bizim kesiciyi açıp devreden çıkarıp burayı enerjisiz bırakmamız lazım. Bu işlem için buradan kesicimizi açıyoruz hocam. Tabi gerekli olan ayrıcılarımızı da açıp Devre işlemimizi bitiriyoruz hocam.
Aa, peki şu an e, müşteri besleniyor değil mi başkanım?
Şu an müşterimiz besleniyor.
Çok güzel.
Manevramız doğru. Transfer varamız üzerinden beslenmek üzere.
Çok güzel. Tamam başkanım, ben artık orada çalışabilirim. Teşekkür ederim.
Evet hocam. Rica ederim hocam. Teşekkür ederim. Her zaman var olun. Baş tacısınız.